Merhabalar, hayırlı günler, güzel güzel günler. Sıradaki burcumuz Kova Burcu. Şubat ayı içerisinde neler neler olacak, başımıza neler gelecek, hangi badirelerden geçeceğiz, hangi sürprizlerle karşılaşacağız, hangi güzel günleri ve umut dolu güzel günlere geçebilecek miyiz? Hepsi burada. Beni takip etmeyi, gönderiyi beğenmeyi, aldım kabul ettim yazmayı şimdiden unutmayalım. Bütün hayrına ışıkla yolculuğumuza devam edelim kaldığımız yerden. Hazır e, bu ayda zaten on dört Şubat Sevgililer Günü'ne geliyor. Sizin için de güzel günler olsun. Tek kalmayalım, aman aman diyelim. Şimdi burada açılımımızı yapacağız ve karakter özelliklerimizi güzelce bildikten sonrasında ne yapıyoruz? O duruma göre hareket ediyoruz. Bütünün hayrına, kendimizin hayrına. Ne kadar iyi varsa her zaman önümüze çıksın. İyilikler niyetlerle birlikte olduğu zaman daha da bir güzelleşir. Niyetlerimiz güzel olursa elbet bizi bir gün bulur. Güzellik paylaşıldıkça artar ve çoğalır. İşte başlayalım. İyileri aldım, kabul ettim demeyi de unutmuyoruz. Şimdi burada sorularımız da olacak. Tavsiye kartlarımız da olacak. Bakalım bizim için neler neler varmış. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Yaşanmak istenip de yaşanamayan şeyler, güzellikler, duygular, hissiyatlar geçmişte mi kaldı hepsi diye böyle bir korku var. Amacına ulaşılmamış hayaller, yarımda kalmış düşünceler, geriye kalan sadece ismi, aşk. Evet, kavuşunca aşk olmazmış. Kavuşamazsan aşk olurmuş. İşte seninkisi de tam olarak böyle bir şey. Dünyanın başına yıkılmış gibi bir hissiyat var. Üzerinden kaynar sular dökülmüş. Fakat şöyle bir genel olaraktan baktığımda hayat konusunda şanslı değilsin. Bu şanssızlığını şöyle söyleyeyim, senden kaynaklı da değil. Senin istediğin şeylere sen zaten ulaşmaya çalışmışsın. Emek sarf etmişsin.
Türlü türlü yollar denemişsin. Başına bu yüzden de birçok olay, birçok badire gelmiş. Bunlarla zaten savaşmışsın. Kah yenmişsin, kah yenilmişsin ama savaşmaktan hiçbir zaman kaçınmamışsın. İşte senin bu savaşçı ruhun kendine olan en büyük zarar. Bazen olmuyorsa olmayı olmadı deyip bırakmak da gerekiyor. Ama sendeki duygu fazlasıyca e, inat ve e, istediğimi alacağım deyip uğruna yıllarını heba edebilirsin. Saçlarını süpürge edebilirsin. İşte senin için tam olarak durum böyle. Mumluğumuzu da biraz daha ileriye doğru alalım. Yanmayalım aşkın ateşinde. Şimdi senin için bu sıralarda tekrardan alevlenecek, tekrardan küllerinden doğacak bir aşk ilişkisi var. Burada senin ve karşı tarafın kazançlı çıkacağı ve daha sonrasında bu durumdan da bir gelir elde edeceğiniz görünüyor. Birlikte bir iş kurma hayali olabilir. Birlikte yaptığınız bir işte bir adım ileri, bir basamak yukarı çıkmanız görünüyor. Ki burada da seninle ne zaman arası iyi olsa şöyle şansının arttığı ve hayat konusunda da e, talihinin iyiye gittiğini sen de fark etmişsin. Sen ona fazla anneci rolünde yaklaşmışsın. Ne derse evet, ne olursa her şeye kabul. Yeter ki sen ol yanımda, bir kuru ekmeğe razıyım demişsin. Ki böyle dersen de işte nihayetinde sonu az biraz senin zarar görmen geliyor. Ama bu durumda senin ne yapman gerekiyor? Öncelikli olarak bu e, kendi tasarladığın hayal dünyasında her zaman iyilik kısmını az biraz bırakman gerekiyor. Niye? Ona iyilik mi, kötülük mü? Çünkü ona sevme fırsatı vermiyorsun. Her zaman gölgen onun yanında. Her zaman seni hissediyor. Bir adım yanında gibisin. Bence az biraz serbest bırak ki serbest düşüşün tadına varsın. Sensizliğin acı gerçeğiyle karşılaşsın. Bu korkuyu yaşasın. Sen ona izin vermiyorsun. Versen neler neler değişecek. Aslında önceden de yapabilirmişsin ama işte şu hayır diyememe huyun da var ya, işte bu da seni kötü ediyor. Bunları bil, bunları uygula, bunları hayatında her zaman yap, yoksa yanarsın. Sonu kötü biter. Sana fazlasıyla uyarı kartlarımız gelmiş.
Burada şöyle söyleyeyim. Gelecek tarihli olarak da şu sıralar bir kırgınlık, bir monotonluk hali görünüyor. Fakat daha sonrasında iki bin yirmi beşin böyle şöyle söyleyeyim. Burada e, sizin için bir yüzük ya da e, bir ahdin gerçekleşmesi görünüyor. Güzel bir yere gitme olabilir, birlikte yaşama olabilir ya da mutlu bir yuvaya baş koymak için adımların sırasıyla atılacağı vakti gösteriyor. Aman ha dikkat diyelim, burada hemencecik de hızlı karar vermeyin. Çünkü senin biraz daha bu konularda hızlı adımlar attığın görünüyor. Şimdi senin için biraz daha tavsiye kartlarımıza gelelim. Senin zaten e, yönetici gezegeninde Uranüs'tü. E, burada da e, hem fazla korumacı yaklaştığın, yani üzerinde her zaman duaların seni onun koruyor ve daha sonrasında e, onunla ne zaman birlikte olursan bir bolluk gelmesi durumu var. Yani e, biraz daha onu şımartıyor bu durum. Yani nereden geldiğini, ne yaptığını, nasıl bir insan olduğunu unutuyor. İşte buna izin verme. Ki burada da şöyle söyleyeyim, bu konuda senin güvenini fazlasıyla sarsmış. Ama sen e, senin sarsılmış olması seni e, çok da fazla ırgalamıyor. Yani sen onu saf sevgiyle seviyorsun. Ama bu konu hakkında da ciddi bir şekilde yüzleşecek. Ne yapacaksın? Ciddi bir şekilde onunla konuşacaksın. Ki bu da ilişki açısından büyük sevindirici değişikliklere de yol açacak. İkiniz adına bu yılın sonlarına doğru bolluk var ve daha sonrasında güven tazeleme olacak. Yani bir ahdin gerçekleşmesi oluyor. İnşallah diyelim sonsuza kadar birbirinizden ayrılmazsınız. Bir yastıkta e, çürüyesiniz derler ya, evet aynen öyle olasınız inşallah. Hayat konusunda ikinizin de başlı başına büyük tecrübeleri olmuş. Bu tecrübelerden de yola çıkarak ikinizin bir adım ve bir yola doğru gideceğiniz görünüyor. Ama şöyle söyleyeyim, karşı tarafın bir hırçınlık durumu var. Bu hırçınlık bunun bitmesine yol açıyor. Sendeki duyguların bitmesine neden oluyor. Yani senin onun için savaşmana sebep vermiyor. Yani buraya kadarmış dedirtiyor sana. İşte sen de bunu sevmiyorsun. Ona fazlasıyla bir şans tanımışsın zaten. Bu ilişki için, bu hayat için, birliktelik için, her güzel gün için büyük fırsatlar vermişsin. Tekrar tekrar affetme, tekrar tekrar barışma var. Ama en nihayetinde senin yorgun düştüğün bir e, hal almış bu durumda. Ama şöyle söyleyeyim, seni ne yapacak, ne edecek, tekrardan ikna edecek. Ve bu baş koyduğunuz yolda emin adımlarla gitmeniz görünüyor. Burada da e, bazen olur ya hani kısmet olmaz diyelim. Sen kısmeti de zorluyorsun ama o durumda da o gelmeyi seviyor. Yani sevdiği için az biraz mecburiye koşulmayı seviyor. Erkekler fiziksel açıdan kadınlardan iki üç kat daha güçlüdür. Ama erkekler kadınlardan korkaktır. Yani şöyle söyleyelim, bir kadın erkekten en az iki üç kat daha fazla cesaretlidir. iki üç kat daha kararlıdır. iki üç kat daha acıya dayanır. O metabolizması çok gelişmiştir. Ama bunu olduğu için siz geliştirmeyin. Yani bilerekten acı çekmeyin yine de. Bu zaten şöyle söyleyeyim, bu zor döngünün sona erdiğini gösteriyor sizin için. E, ve bir de sizin için bir yer değişikliği var. Bu yer değişikliği de farklı bir yerde yaşama isteği. Bulunduğunuz bölgeden farklı bir semtte olur ya da denize kıyısı olan bir yerde olur. Bu iki yerden bir tanesi sizin için fazlasıyla hayırlı diye görünüyor. Bir taraftan da ve bir taraftan da şöyle söyleyeyim. Hissiyatlarınıza hem güvenin hem de büyük resme bakmayı asla ve asla unutmayın. Yani burada diyorum ki e, şu an sinirlendim, hemen gösterme. E, şu an e, bu durumdayız. E, bu durumda ben şunu yapmalıyım. Yani hemen karşılığını vermeliyim. Hayır. Burada biraz beklemeni senin için tavsiye ediyorum. Fevri kararlardan uzak durman gerek. Özellikle bu ayda hızlı kararlar alabileceğin görünüyor. Zaten burcunun da temel özelliklerinden bir tanesi yenilikçi olman. Yenilikçi olmana az biraz e, bu özelliğin için biraz saklı olur mu? Yani sürekli bir değişkenlik gösterme. Yeni kararlar almaktan az biraz daha e, çekin, yavaş dur, biraz daha stabil, yorma kendini, acele etme. Zaten her şey olacak. Olduğu yere gidecek. Ha senin gayretinle, ha senin gayretin olmadan. Ama kader her zaman gayrete aşıktır. Ama sen zaten elinden geleni fazlasıyla da yapmışsın. Burada. <clears throat> Şöyle devam edelim. İş konusunda olumsuz bir haber duyma ve burayla da bağını kesme durumun olabilir iş olarak. Burada da şöyle söyleyeyim.
Bir kadın olur ya da böyle bir sevilmedik bir insan olur, bilinir ama onunla alakalı olarak sizin hakkınızda konuştuğunu ya da sizin hakkınızda biraz daha kulis yaptığını duyacaksınız. Bundan dolayı bir tası tarağı toplama ya da onun o ortamdan uzaklaşmasını sağlamak için çeşitli yollara başvuracağınız görünüyor. Burada en nihayetinde ne oluyor? Tabii bu Şubat ayısın, ayının da biraz daha dışına doğru sarkıyor. Fakat senin istediğini elde edemediğin görünüyor bu durumda. Biraz daha sinsiyatlık, biraz daha kurnazlık durumu var. Ama sen bu durumda ne yapıyorsun? Tepkine ona belli ettiğin görünüyor. Uyardığını anlıyor fakat e, sadece bu duruma uyuyormuş ve sözünü dinliyormuşçasına hareket ediyor. Ama burada senin için dikkatli ol. Yine de ona verebileceğin bir koz, bir sır, bunlardan çekin diyor. Bunları yapma. Gani gönüllüne yenik düşme. Kendine haksızlık etme. Bazen hayır demesini de bilmen gerekiyor. Bu şekilde kişi özel tarot bakımı, astroloji danışmanlığı, yıldızname bakımları için mesaj atabilirsiniz. Videoma aldım kabul ettim yazmayı unutmayalım. Beni takip ederseniz çok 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 sevinirim. Bunun dışında hayatla ilgili ne zaman önemli bir karar alacaksak bunu enine boyuna düşünelim.